Merhaba arkadaşlar. YDS 2018 İlkbahar 70. soruyu beraberce çözelim. Bu sorular Arapça cümlenin dengini Arapça olarak bulma soruları. Bu sorularda dikkat edilecek şey verilen cümleyi iyice anlamaya çalışmak, ona denk mahiyetteki cümleyi bulmak. Tabii ki bunu yaparken özellikle dikkat etmemiz gereken şey aynı kelimelerden olabildiğince kaçınmak ve mümkünse müradif ve zıt üzerinden kelime ve kalıpları yoklamaya çalışmak. Önce metnimizi bir okuyalım. İstata'a hâzel vezir. Bu vezir yapabildi, güç yetirebildi. Neye? En yenferide bis sultati. İdareyi tek eline almaya. O en yahcube, yine ikinci güç yetirebildiği şey. En ve en oraya atfedilmiş. En yahcube, hicap perde demek, perdelemek, izole etmek. El melike, kralı, kimden? An ebnaihi, oğullarından. Kralla oğulları arasına girmeye, kralı izole etmeye de muvaffak olmuş, başarılı olmuş. Demek ki başrolde vezirimiz var. Vezir iki şeyi başarmış. Aslında birbiriyle bağlı iki şey. İdareyi tek eline almak ve kralı oğullarından ayırmak, izole etmek. Şimdi burada vezir adına olumlu bir durum var, artı bir durum. O zaman aşağıda da buna yakın bir ifade arayacağız. Belki tamamen aynı şeyi bulamayacağız ama buna en yakın olan ifadeyi bulmamız bizden isteniyor. Bazen bulduğumuz şey bundan birazcık fazlası olabiliyor, biraz eksiği olabiliyor ama mümkün olan en yakını bulmamız hedefleniyor. Adana'ya bakalım. Lem yekun fi kudreti hâzel veziri. Bu vezirin kudreti dahilinde olmadı. Yani vezir başaramadı. En yestesira bi idareti devleti vahdehu. Devletin idaresini tek başına ele geçirmeye muvaffak olamadı. Bunu başaramadı. Burada kahramanımız vezir ama burada onun adına eksi bir durum söz konusu. Halbuki biz yukarıda artı bir durum arıyorduk. Balıkesir'e bakalım. Temekkenel veziru min. Bu yapabilme, edebilme anlamını veriyor. Yukarıdaki ana cümlemizdeki istita'ayı karşılar. Temekkenel veziru min. Başarabildi, yapabildi. Neyi? El kabdı ala zimamil umuri. İşlerin gemini eline geçirmeyi, yani dizginini eline geçirmeyi, bu mecazi bir ifade olarak atların dizgini ele geçirildiği zaman kontrolü ele alınmış olur. Dolayısıyla bu mecazi ifade siyasette çokça kullanılır. İpleri ele geçirmek, kontrolü eline almak anlamına geliyor. İnferada bir sultaya oldukça yakın bir ifade. Sonra neyi başarmış? İkinci bir parçamız daha var.
Ana cümlemizde iki parça vardı hatırlarsanız. Vezir iki şeyi başardı. Biri inferade yenferidu, biri de hacebe yahcubu. Şimdi inferadeyi karşıladığını düşünürsek Balıkesir'e bakalım. Aksa yuksi de uzaklaştırmak. El Mescidül Aksa da aynı kökten geliyor. En uzak mescit anlamına geliyor. Aksa an işte bir şeyden uzaklaştırmak anlamına gelecek. O zaman min harfi cerrini buraya da amel ettirerek min iksai takdiriyle ve iksa'il meliki an evladihi. Kralı çocuklarından uzaklaştırmayı başardı demiş oluyor. Bu oldukça yakındır. İkinci aşamaya bunu çıkarabiliriz. Mümkünse soruları, sınavdaki bütün soruları iki aşamalı, iki turlu seçim gibi düşünüp, Türkiye'deki seçim sistemi gibi birinci turda en kolay eleyebildiklerimizi, ikinci turda da mümkünse iki tane bırakarak onlar arasında sağlıklı bir tercih yapmayı hedefleyebiliriz. Ceyhan'a bakalım. İstata'al meliku. Burada bakın vezir başrollerdeyken burada melik başrole geçti ki bu çok sıkıntılı bir durum. İstata'al meliku en yada'al vezira. Kral başardı neyi? En yada'al vezira, veziri koymayı. Nereye koymayı? Fi mahcar, bir izolasyon ortamı ve yub'idehu an usratihi, ve onu ailesinden uzaklaştırmayı başardı. Yani onu izole etmeyi. O başarmış, tam tersi. Kral veziri izole etmiş ve onu ailesinden uzaklaştırmayı başarmış. Burada olay değişti. Vezirden krala döndü iş. Sonrasına bakalım Denizli ne diyor? Şarake el veziru el melike. Başrolde vezir gibi gözüküyor. Şarake ortaklık yaptı. Şerik, şirk buradan geliyor hepsi. Müşterek kelimesi, şirket kelimesi hep aynı kökün kelimeleri. Krala ortak oldu. Fis sultati. İdarede, yönetimde. Burada bakın sanki ikisi denk konumda oldu. Halbuki yukarıda ana cümlemizde vezir baskındı. Bu bir kere sıkıntılı bir durum. Devam edelim. Şeritate en yekune ebnauhu mahcubine anis siyaseti. Şeritate en şartıyla demek. Bir şartı en ile aynı anlamı veriyor. Şartıyla böyle yukarıda şart şurt türü bir şey var mıydı? Yoktu. Dolayısıyla olmayan bir şeyi koyması bir kere bizim için eksi puan. En yekune ebnauhu, onun oğulları mahcubin, hicaplanmış yani engellenmiş. Hani siyasetten. Siyasetten engelli olmaları şartıyla, siyasete girmeyecekleri şartıyla ortaklık yapmış diyor bu cümlede. Bir kere ortaklaşma, ortak hareket etme söz konusu, şart meselesi var. Dolayısıyla oldukça uzağa gitti. Edirne'ye bakalım. İstata'al veziru, istata yukarıdaki soru kökündeki kelimeyi kullanmış. Bu bir artı mıdır, eksi midir? Ceyhan'da da mesela kullanmış.
Aslında bu bir eksidir. Nasıl eksidir? Alternatifi varken aynı kelimeyi kullanmakta ısrar ediyorsa bu soru türünde, hem bu soru türü ve hem bu soru türünün amcaoğlu diye isimlendirdiğimiz paragraf sorularında alternatif varken aynı kelimeler, aynı kalıplar kullanılıyorsa bu büyük ihtimalle tuzaktır. Buna dikkat edelim. İstata, bakın temekkene min varken, kâne fi kudreti yapısı varken, alternatif varken niye istata'da ısrar ediyorsun diye sorgulamamız lazım. O yüzden buna bir kere bir soru işareti atalım başına. İstata'al vezir, tamam, veziri kullanmak zorunda diyelim. Zorunlu olan kelimeleri zaten kullanacak. Ne yapmış? Vezir başarabilmiş. Neyi başarabilmiş? En yusaytira ala sultati. Saytara ala, kontrolü altına almak. Soru kökündeki inferada yenferidu bis sultaya oldukça yakın. Burayı değiştirmiş olması bir artı puan. Aynı kullanmamış. Güzel. Ve temekkene min. Bakın yine diğer bir istata'nın müradifini kullanmış ki bu da güzel bir şey. Temekkene min fasli, ayırma, o da hacebeyi karşılıyor. O da güzel. Veliyyil ahdi, veliahtı, anil meliki, kraldan. Normalde kralı oğullarından ayıracaktı. Burada veliahtı kraldan ayırdı. Aralarına girdi. Ha Hasan Ali, ha Ali Hasan diyelim. Hadi orayı kabul edelim. Fakat hani kralın ikinci plana düşmesi diyelim ki kabul edilebilir. Fakat buradaki sorunumuzda veliaht demiş. Veliaht dediğimiz zaman bir kişiyi kastediyoruz. Dolayısıyla bir kişi değil, ebna kelimesini kullanması gerekecekti. Boyadığımız yerlere bakarsanız bunlar birbirine denk ifadeler aslında. Bakınız ne olmuş? İstata'a, lem yekun fi kudreti A şıkkında, B şıkkında temekkene min, C'de yine istata'da ısrar etmiş. Denizli'de böyle bir şey yok dikkat ederseniz. Güç yetirme vesaire. Edirne'ye baktığımızda istata'a ve temekkenemini beraber kullanmış. Buradan yola çıkarak temekkenemin de iki kere kullanılmış. O da bizim için anlamlı olabilir. İstata'nın da iki kere kullanılmış olması. Ama biz mümkünse aynı kelimelerden kaçınalım diyorduk. Bu sorular genellikle yedek parça usulü dediğimiz bir usulle hazırlanıyor. Ne yapılıyor? Parça alınıyor. Mümkünse şu anda boyadığımız şekildeki gibi bu parçalarda değişiklikler oluşturularak bizim mümkünse cümleyi tanıyamaz hale gelmemiz isteniyor. Fakat biraz dikkatli bakınca cümleyi tanıyabiliyoruz. Baktığınız zaman şu ana kadarki elemelerimizde favori olan Balıkesir'di. Ona dönelim. Bakın ne olmuş? İstata'yı Balıkesir'de temekkene min kalıbıyla karşılamış. Hâzel veziri biraz değiştirip el vezir demiş. Harfi tarif hâzâ'nın yerini tutmuş oldu. En yenferide bis sultayı neyle değiştirmiş? Soru kökündeki Balıkesir'deki el kabd ala zimamil umur. Bunu zaten karşılıyor demiştik. Sonra hacabe yahcubuyu aksa yuksi ile değiştirmiş. Melik mecburen değiştirmeden duracaktı. Harfi cer aksa'nın harfi cer olduğu için duruyor. Hacabe de an istiyor, aksa da an istiyor.
Ebna kelimesini de evlad diye çevirmiş. Ebna ile evlad aslında birebir tam örtüşmez diyebiliriz. Ebna erkek çocuklardır. Evlad ise genel bir ifadedir. Bunun içine kız çocukları da girebilir. Ama ebnayı muradif olarak düşünebileceğimiz tek kelime evlattır burada. Dolayısıyla da yedek parça usulüyle bu Balıkesir'i oluşturmuşlar diyebiliriz. Baktığımız zaman aslında sorunun çözümü burada bitmiş oluyor. Fakat diğer boyamalara da isterseniz beraber bakalım. Hepsinde vezirin kullanıldığını görüyorsunuz açık mavi renkle. Kırmızı nerelerde kullanılmış? Adana, Balıkesir'de var, Edirne'de var. Dikkat ederseniz Ceyhan ve Denizli'de idareyi ele geçirme meselesi Ceyhan'da yok. Denizli'de aynı şekilde tek başına ele geçirme, tek eline alma meselesi değil, bunun ortaklığa dönüştüğünü görüyoruz. Bu da ciddi bir sorun. Cümlenin asli parçalarında herhangi bir sorun oluştuğu zaman artık diğer tarafların hepsi de ağzıyla kuş tutsa tabiri caizse bize yaranamaz. Çünkü bu köklü ve olmazsa olmaz bir hususu ihlal etmiştir deriz ve eleriz. Yeşillere baktığımız zaman bakın engelleme meselesi bütün şıklarda var. Balıkesir'de aksa'an, Ceyhan'da ebada'an, Denizli'de hacebe'an, Edirne'de fasala'an anlatılmış. Fakat mesela Adana'da bunun eksik olduğunu görebilirsiniz. Yeşil yok. Erdeleme meselesi yok. Ebna kelimesine bakalım soru kökündeki. Adana'da yine evlatlardan, oğullardan bahsedilmediğini görürsünüz. Balıkesir'de evlat, Ceyhan'da daha geniş bir ifade kullanılmış usra. Bunun içine eşi de girdi, babası, annesi, usra çok daha geniş bir kavram. Dolayısıyla uzaklaştı ebnadan. Denizli'de ebna'nın tekrar kullanıldığını görüyoruz ki ne dedik? Aynı kelimelerin kullanılması büyük ihtimalle tuzaktır. Nitekim burada da bunu tuzak olarak kullanmışlar diyebiliriz. Edirne'ye baktığımızda da Veliyyül Ahd diyerek Veli Ahd işte oğlunu çağrıştırıyordur. Dolayısıyla o çağrışımdan yararlanarak bizi kandırabilirler mi diye düşünmüşler. Bu sorular neyi ölçüyor? Muradif zıt ölçüyor. Genelde bu tür sınavlarda ölçülen 3 şey var. Orman kanunları diyorum ben buna. Bunlar nelerdir? Güç, güçlü olmamız lazım ormanda hayatta kalabilmek için. Yetmez, hızlı olmamız lazım. Hızlı olmak da yetmez, dikkatli olmak lazım. Bu üçü bir araya gelmeden istediğimiz kıvama ulaşma imkanımız olmaz. İnşallah hem güçlü, hem hızlı, hem dikkatli olarak bu sınavlarda istediğimiz başarıyı elde ederiz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.